Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, göz olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Kendi haddini bilemezsin, işlem yapılmadan gidemezsin, gerçekleri göremezsin, evlenmeden öpemezsin. Kendi haddini bilemezsin, işlem yapılmadan gidemezsin, gerçekleri göremezsin, olmaz evlenmeden öpemezsin. Halit Paşa'nın yerinde, Agit kralın keyfinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Benim sıkıntı, işler tıkıntı, Halit gazladı, rakip ağladı. Benim sıkıntı, işler tıkıntı, Agit gazladı, rakip ağladı. Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Yeah. Sen kral değil bir yavşaksın. Kendi haddini bilemezsin, işlem yapılmadan gidemezsin. Gerçekleri göremezsin, evlenmeden olmaz öpemezsin. Evlenmeden nasıl öpemezsin? Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde. Halit Paşa'nın yerinde, Agit kralın keyfinde. Gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşak. Yeah. Sen kral değil bir yavşaksın. Neredesiniz o? Özledik comeback. KP kızı bana balık alabilsek, yine yapabilsek, diz atabilsek, işin içine bir de hit katabilsek. İşin içine bir de hit katabilsek, işin içine bir de hit katabilsek. Uzun ve uzun yollar, yalancı yabancı kollar, King F gelir sollar, çok yüksek sizin vollar. Yeah. King F gelir sollar, çok yüksek sizin vollar. Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın. Yeah, neredesiniz o? Özledik comeback, kapı kızı bana balık alabilsek, hit yapabilsek, diz atabilsek, işin içine bir de hit katabilsek. Diz atabilsek, işin içine bir de hit katabilsek, hit katabilsek. Halit Paşa'nın keyfinde, Agit kralın yerinde, gözü olanların gözü çıksın, sen kral değil bir yavşaksın.
Kendi haddini bilemezsin, işlem yapılmadan gidemezsin. Gerçekleri göremezsin, evlenmeden asla öpemezsin. Benim sıkıntı, işler tıkırtı. Halit gazladı, rakip ağladı. Benim sıkıntı, işler tıkırtı. Halit gazladı, rakip ağladı. Yeah.